Selam millet.
Selam hocam. Bak işte şimdi tam bizden biri oldun. Süper.
Abi fena fiyakalı olmuşsun ha.
Yok be oğlum ya, sıktı zaten.
Öyle giyinip kuşanmakla bitmiyor bazı işler.
Vay, dönmüşüz kızım.
<coughs> Abicim birinci kural artık Gamze'ye kızım demiyoruz.
Allah Allah, niye eskiden diyorduk?
Abi.
Eski camlar Paşa Bahçe'de Mert Bey. Diline hakim ol, tadımız kaçmasın.
Ne diyorsun?
Abicim zaten zor ikna ettik. Biraz alttan.
İyi tamam canım. Bir şey demeyiz. Mübarek olsun.
Ya bu saçın durumu ne? Ha, topla şunları. Topla. Toka diye bir şey var, haberin yok mu senin? Hayret bir şeysin ya. Vay, üç bin on iki Mert.
Hocam pes. Vallahi ben okulun yolunu unutmuşum. Siz benim numaramı unutmadınız. Hepimizinkini biliyor musunuz harbiden?
Sus terbiyesiz, tabii biliyorum. altı bin yirmi dört Sinan, beş bin dokuz yüz kırk yedi Kaan, altı bin sekiz yüz on üç Gamze, beş bin on sekiz Uluç. Kravatını düzelt. Aferin.
Hadi hayırlısı hocam.
Ne oldu? Siz iş adamı olmuştunuz Mert Bey. İş güç ne oldu?
Rapor aldım hocam. Tatildeyim.
Hocam artık biz derse gitsek zil çaldı malum.
Allah aşkına. Vallahi mı? Lütfedersiniz, buyurun. Ben sizi tutmayayım tabii. Lütfedersiniz. Vay be. Derse gitmeye can atan öğrenciler. <laughs> Kaan Bey buyurun. Buyurun. Mert. O saçlar kesilecek. Yarın görmeyeyim.
Kim bunu çarpanlarına ayıracak? Turan. Acele etme istersen. Al tebeşiri eline.
Hocam ben parmak kaldırmadım ama.
Efendim?
Ben parmak kaldırmadım.
Bana bak. Seni çarpanlarına bölmeden derhal şunu hallet. Hadi yap. Hadi. Ata!
Bakın benim, benim sesim dramatik soprano. Ben şimdi alt oldum, niye biliyor musunuz?
Ya kurban olayım ya.
Çünkü sesim kısıldı demo yapmaktan canım.
Ya Candan yapma şöyle. Etraftan, etraftan bize bakıyorlar. Yapma kurban olayım ya.
Ama albümüm rafta kaldı, olmaz böyle.
Ya yürü tamam yürü yürü kurban olayım. Yürü ya. Yürü. Ya Candan ya.
Dersimiz geometri. Geçen hafta nerede kaldığımızı hatırlayan var mı? Hmm. Mert?
Ben tuvalete diyecektim aslında hocam.
Susun. Önce bir tahtaya geç yavrum. Sonra gidersin.
Al bir tebeşir orada.
Aldım tebeşiri.
Bir yamuk yap bana.
Yok estağfurullah hocam, bizde yamuk olmaz.
Şekil yap dedik sana. Başka bir şey mi dedik? Otur sıfır!
Sen var ya, bittin. Bittin sen.
Kapşonlu. Dur bakayım, dur bakayım, dur bakayım. Dur, dur. Gel buraya, buraya gel, buraya. Gel, gel, gel. Gel. Çıkar bakayım şu kapşonu. Çıkar, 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 çıkar. Ha. Vay maşallah, maşallah. Çok güzel. Senin imaj tazeleme zamanın gelmiş ya. He? Gelmiş, gelmiş.
Yok.
He? Bundan sonra sen saçını kesinceye kadar her gün saçından böyle bir tutam bir tutam alacağım. Tamam mı? Hadi iyi dersler. Allah zihin açıklığı versin.
Bakınız yine iki bin beşteki bir soruda ne diyor? Arabamın motoru çalışmıyor. Çalışmıyor. Tamirciye götürüyorum. Ne var ne yok diye. Hiç diyor. Şimdi bu bir önerme ise P ise Q ancak ve ancak Mert.
Ee, P ise Q ancak ve ancak şerefsizin tekidir hocam. Araba bozuk işte kardeşim. Niye bir şey yok diyorsun ki adama? Ben önermem şahsen.
Evladım sende dil olmuş papuç ya. Sen bu önermeyi falan bırak da kızlara süt muhallebisi mi su muhallebisi mi onu öner. Terbiyesizin önde gideni geride durmayan. Otur yere.